Ah. Ay tamam. Evet, gördüğünüz gibi mikserle karıştırdık. Ve sonra kabartma tozlarımızı, şeker vanilyalarımızı koyuyoruz. Şöyle. Evet. Ha, böyle. Bir, bir tane şeker vanilyası, bir tane de toz kabartma tozu. Evet, şöyle alalım. Şöyle, ha. Evet. İyi gidiyor değil mi dostum? Evet, iyi gidiyor. Ondan sonra şöyle kıvamı güzel oluyor. Şimdi gazozlarımızı koyuyoruz. Hop, hop. Evet. Şöyle. Eh, oldu. Tamam. İki tane gazoz. Evet. Şöyle. Şimdi unumuzu koyuyoruz. Evet dostum, yardım et. E, e, aa, şuraya yasla. Yumurtalara yasla. Eh, ah, eh. Tamam. Oldu. Evet oldu dostum. Evet. Sonra tekrar mikserle karıştırıyoruz. Şöyle. <coughs> Eee, dostum. Dostum üstüne çıkma. Dostum bu kadar yeterli. Ah, ah, ah. Evet, şunu şöyle kaldıralım, evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvama ulaştı. Şöyle dostum, ah, bir dakika ittiriyorum. Eh. Döküyoruz. İşte. Dostum çok güzel.